Evet. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Manyas Çavuşköy'de bin dört yüz elli metrekare içerisinde eski köy evi olan iki parselden oluşan, iki tapudan oluşan toplamda bin dört yüz elli metrekare arsanın çekimindeyiz. Şimdi arsamızın içerisine girip detaylı çekimlerimizi yapacağız. Arsamızın önüne kadar parke döşeli resmi yol mevcut. Elektrik direği aydınlatması içerisinde hemen yanı başında. Ondan sonra diğer üst taraftan da resmi yolumuz ilerlemekte. Evet, su, elektrik abonesi, altyapısı hazır, mevcut. Yerimizin ilk parseli burası. altı yüz yedi metrekare, hemen ona dayalı üst tarafında da sekiz yüz kırk üç metrekare arsa nitelikli yerimiz mevcut. İki tapudan oluşuyor. İki ayrı kişi alabilir. Tek kişi alabilir. İkisi bir satılıktır efendim. Hemen şuradan resmi yoldan gene devam ediyorum. Üst taraftan resmi yolumuz burası. Hem ön tarafı resmi yol, hem arka tarafı resmi yol. Buradan da yerimize giriş yapıyorum. Buranın bir diğer avantajı dediğim gibi iki tapudan oluşması. İki tapudan oluşup iki ayrı kişi alabilir. Her ikisinin de ayrı resmi yolu mevcut. Ve birincisi hemen şu sınıra kadardır. altı yüz yedi metrekare olan içerisinde dam, depo ve eski köy evi mevcuttur. İkincisi hemen ona dayalı. Üst taraftan ona da bakalım. Evet efendim. Resmi yolumuzdan üst tarafa çıktığımız takdirde hemen yan tarafından yerimiz bu şekilde. Burası komple meyvalık ekili, büyükçene, yetişkin ve tutmuş. Yerimizin üst tarafından harika bir manzarası var. Karşıda görmüş olduğunuz e, Manyas'a bağlı termal kaplıcaları. Hemen komşuları iki katlı vesaire dışarıdan gelen e, iki katlı evler vesaire yapılmış. Üst taraftan dediğimiz gibi sınırımız buradan başlamakta ve bu şekilde ilerlemekte. Şöyle içerisine doğru girelim. Yerimiz içerisinde meyve ağaçları dediğimiz gibi mevcut. Asması var, tutmuş ayvası, armudu, eriği, cevizi, inciri, çeşit çeşit meyveleri var. Ama tabi bakımsız kalmış, bakılmamış, dededen kalma. Dede vefat edince bakımsız kalmış bir yer ama çok güzel bir e, köy evi yapılabilir. Ben sakin, huzur, böyle köy kenarında Güzel bir köy evi, bahçeli bir köy evi kendime yapıp kalmak istiyorum diyenler için harika bir yer. Fırsat niteliğinde bir fiyatı mevcuttur. Açıklamalar kısmında fiyatını bulabilirsiniz. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımdan beni takip edebilirsiniz. Diğer videolarıma bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soruya sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz efendim. Yerimizin bir de alt tarafındaki eski köy evi içerisinde olan kısma geçelim. Bakın burada narlar, cevizler çok güzel. Değerlendirilebilir bir meyve bahçesi, ev yapılabilir, arsadır, imarlıdır. Bakın birinci parselimiz buraya kadar, yani sekiz yüz kırk üç metrekare olan kısmımız buraya kadar. Hemen alt tarafı da altı yüz yedi metrekare olan eski köy evi içerisinde olan deposu olan bir yer. Oranın da çekimine bakalım. Orada da bakın güzel ıhlamur ağaçları var. Ceviz var, tut var, selvi ağaçları var. Hemen girişte fındık var. Bakın yerimiz bu şekilde. İlerliyorum hemen. altı yüz yedi metrekare olan kısımda da görelim. Tanıtımımızı yapalım. Evet. Fındık ağacı burası. Bakın burada deposu mevcut. Büyük çene. Bu depo tekrardan değerlendirilebilir. Ama köy evi, eski kerpiç köy evi. Bunu e, yıkıp yenisi yapılabilir. Suyla ilgili dediğim gibi elektrik, su, altyapısıyla ilgili herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Kendiliğinden çıkan görünebiliyor mu? Domates, çeri domatesler betonun arasından çıkmış. Evet, yani köy evimizin zaten içerisine girmeyeceğiz. Dediğim gibi yıkılması gereken bir köy evi. Yeni bir köy evi yapılması gerekiyor. Ve manzarası da bu şekildedir. Tam köyün kenar kısmındadır. Yani sakin, sessiz, ferah bir yer, güzel bir yer. altı yüz yedi metrekare olan yerimiz böyleydi. sekiz yüz kırk üç metrekare olan yerimiz tamamen meyve ağaçlarıyla ekili. İkisi ayrı ayrı tapulara, müstakil tapulara aittir. Bağımsız, müstakil, Üzerinde şer, ipotek, haciz vesaire yok. Hisseli değildir. Efendime söyleyeyim, iki ayrı kişi alabilir. Tek kişi de alabilir. bin dört yüz elli metrekare topluyor toplamda. Her iki parselin de resmi yolları mevcuttur. Bakın burada birinci parselimiz bitmekte. İkinci parselimiz yukarıda devam etmekte. Ve burası şu an için e, fırsat bir fiyata, kelepir bir fiyata, fiyatı açıklamalar kısmına yazıyorum. Her ikisini bir de olsa, ayrı ayrı da olsa çok fırsat, kelepir bir fiyata alabileceğiniz köy hayatını yaşamak istiyorum. Böyle bir bahçeli köy evi yapmak istiyorum. Sessiz, huzurlu bir köyde yaşamak istiyorum diyenler için çok güzel bir yer. Havadar. Bakın Manyas ilçe merkezine beş kilometre mesafede. Kaplıcalara iki kilometre mesafede. Diğer köylerin üzeri, yol üzerinde olan bir köy. Köyümüzün içerisinde marketi vesaire mevcuttur. Sıkıntı yaşamazsınız. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir köy. Evet, burası Balıkesir Manyas Çavuş köyde. Balıkesir Manyas Çavuşköy'de iki parselden oluşan bin dört yüz elli metrekare toplayan imarlı arsamız Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda açıklamalar kısmında fiyatını bulabilirsiniz. Bütün detaylarıyla sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim.